İki tane el pozisyonunu vermedi. Gördük yabancı hakeminizi. Ha, değişmeyecek tek bir şey var. Bunu aklınıza sokun. Şampiyon Galatasaray!
Günlerdir beklenen derbide gol sesi çıkmadı. Berabere kaldı iki takım.
Aynen.
Maçtan az önce çıkmış bir taraftar olarak senin gözünden nasıldı maç?
Yani tabii ki kötü bir derbiydi. Ee, buradan yenerek ayrılmayı çok isterdik, üç puan almayı. Ama e, bize yaradı. Ee, biz e, altı puan öndeyiz. İnşallah sezon sonunda şampiyonluğu göğüsleyeceğiz. Ayrıca Fenerbahçe taraftarını da buradan kınıyorum. Orada meşaleler attılar. Küçük çocukların üzerine geldi. Geçen sezon da aynısını yaptılar. Bu sezon da aynısını yaptılar. Zaten Fenerbahçelilere yakışan bu. Biz hiçbir zaman onların sahasında meşaleleri tutup da çocukların üzerine atmadık. Çünkü Galatasaraylı duruşu budur. Fenerbahçelilere yakışan da gördük. İnşallah sezon sonu şampiyon olacağız. Yalınızı, yapınızı hepinizi üst üste koyup şampiyon kimmiş göstereceğiz.
Abi maç berbat ya. İki sene önceki gibi çok hevesle böyle geldik bu soğukta sıfır derecede. Ama ortada hiçbir oyun yok yani. Gör, isabetli şut yok maçta ya. Anlatılacak da bir şey yok yani.
Bu beraberlik Galatasaray'ı şampiyon yapar mı?
Bence yapar. Yani altı puan artı bir de bir puan daha var yani. altı buçuk puan.
İkili averaj var.
İkili averajdan biz şampiyon oluruz.
Abi tek şunu söylemek istiyorum. Maçın hakkı beraberlikti ama yine Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Tek diyeceğim şu. Okan artık şu oyuncu değişikliklerini zamanında yap. Bizi bitirdin ya.
Maç beklediğimiz gibi değildi aslında ama maçın hakkı beraberlikti. Ee, ama ben de arkadaşın ettiği sisteme katılıyorum. Yani gelene kadar çocukla birlikte yedi sekiz defa arandık. Yani hangi tar- taraftara bu eziyet yapılıyor bilmiyoruz. Ne diyoruz?
Mayıslar bizimdir.
Fethiye'den geldim abi. on beş bin lira verdim bilete. Ben iki haftadır sabrediyoruz abi biz. Azerbaycan maçına sabrettik, burası sabrettik. Abi kaybedince yenil, yenilmiyorsun abi. Vazgeçince yeniliyorsun. Sen iki maçtır vazgeçiyorsun. İki maçtır Okan.
Bir şey söylemek istiyorum.
İki maçtır vazgeçiyorsun Okan. Git artık. Ne yapalım daha sana? Sana ne yapalım daha? Neleri verdiler sana?
sekiz milyonluk çöpü yazıp yazmayan Okan Hoca'ya tebrik ediyorum.
Cuesta. Cuesta.
Başka bir şey demiyorum.
Levert. Daha neler ver? Bunlar bomboş transferler Okan. Şu takımı Fatih Hoca neler versen neler yapardı hoca Okan. Ya bıraksın abi artık ya.
Adam sıfır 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 zevk aldık. Lemina'yı çok beğeniyoruz. Okan Hoca istifa etmesin, biz böyle devam ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Galatasaray taraftarı biz en büyüğüz ha.
Maç iyiydi aslında, bizim istediğimiz gibi bir skor oldu. Özellikle Lemina çok iyi bir maç çıkarttı. Ee, direkten döndürdü diyebiliriz. Aslında Fenerbahçe taraftarının ve yönetiminin şunu görmesi lazım. Ali Koç ve Acunılıcalı ne isterse istesin bizi hiçbir şekilde yenemiyorlar. Artık bunu bilmeleri gerekiyor. Hak yedikleri sürece de şampiyon olamayacaklar. Bu artık bir aşikar.
Olur.
Mert Hakan'a buradan selam söylüyoruz.
Bir saniye.
Galatasaray'la oynayan çocuğu olmaz. Galatasaray'la oynayan çocuğu olmaz.
Ya ben hayatımda bu kadar polisi bir arada görmedim. Biz terörist miyiz? Biz adam mı öldürüyoruz burada? Yani geçen sene stadı gelip basan başkanları varken neden gelip bu kadar polis korumadı da şu anda bu kadar polis getirdiler?
Ve ona rağmen bu kadar meşale nasıl girdi?
Zaten orası zaten komedi. Ne istiyorlarsa onu yapıyorlar.
Şarköy'den geliyorum. Tekirdağ Şarköy'den saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Her zaman her yerde en büyük cimbom. Bugün bu akşam hem Acun'u yendik, hem Fenerbahçe'yi yendik, hem Ali Koç'u yendik. Her zaman her yerde en büyük cimbom.
Buradaki bu kadar polis, burada bu kadar Galatasaraylı. Biz P K K'lı mıyız, D H K P'cili miyiz abi? Orada o sarı lacivertli forma giyen adamları savunuyorlar. Bizim futbolcularımıza hiçbir şey yok. Adamlar tribünden meşale atıyor. İnsanların kafalarına göre hiçbir şey yok. Biz burada P K K'lı gibi otuz bin tane polis bizi etrafımızı sarıyor. Ne ayak ya?
Kardeşim Acun, Macun, Ali Koç bu sefer yabancı hakem değil, uzaydan uzaylı atasınlar. Uzaydan uzaylı gelirse belki ihtimal veriyor.
Bu kadar polis ben hiçbir yerde görmedim. Bu nasıl bir şey arkadaş? Kimi kimden koruyorsunuz arkadaş? Aklını başına alsın. Bak T F F başkanına hakaret etmiyorum. Aklını başına alsın. O sadece bir kulübünün, malum kulübün başkanı değil, bütün kulüplerin başkanı. Aklını başına alsın. Bu polis kimi kimden koruyorsun kardeşim? Kimi kimden koruyorsun? Aklını başına alsın. Allah öyle bir Allah. Dua etsinler bugün gol atmadık. Dua etsinler kazanmadık. Ama sonunda yine Allah doğruların yanında olacak. Mayıs'ta yine şampiyon olacağız.
Hakemleri onların getirmesine istinaden gene bizi yenemediler. Gene şampiyon belli. Mayıs yaklaşıyor. Mayıs'a bir şey kalmadı. Şubat bitti. Mart, Nisan, Mayıs. üç ay sonra gene şampiyonuz. Allah izin verirse gene beşinci yıldızımızı biz takacağız. Kadıköy'de kupa kaldırdık. Gelsinler kaldırsınlar, bekliyoruz.
Yönetim. Yönetim lütfen ilgilenin. Yönetim. Sus lan. Sus bir. Arkadaşlar buradan yönetime söylüyorum. Buradan yönetime söylüyorum arkadaşlar. Kara borsayı çözsünler. Adiler, şerefsizler burada kaçak satıyorlar, insanlar giremiyorlar. Altı üstü bin yedi yüz T L'lik bileti beş yüz oraya satıyorlar. Dünyalarca Avrupa'dan insanlar geldi. Gerçekten bak. Gerçekten. Yönetime de buradan söylüyorum ha. Adımı yazsınlar, emniyette bildirin beni.
Bizim son maçımız değildi ama Fenerbahçe'nin son maçıydı. Biz son maçımızı gayet oynamamız gerektiği gibi oynadık. Bayrağın en önünde gidiyoruz. Yarışta en önde götürüyoruz. Fener geride kaldı. Bu saatten sonra Allah'ın izniyle dönmez. Mayıs'tan bizimdir şampiyon bu.
Yalısı, yapısı hepsini gördük. Yabancı hakemi vesaire hepsini gördük. Sezon sonu biz şampiyon olacağız. Ağlaya ağlaya gidecek boynu bükükler.
Ben Almanya'dan geldim bu maç için. Ama tekrar şunu söylüyorum. Yine şampiyon Galatasaray. Şampiyon Galatasaray. Başka çaresi yok. Budur.
Ben buraya Ankara'dan geliyorum. O kadar saat yol geldik otobüste. Yemin ederim gram skora üzülmedim. İyiyiz. Puan vermedik. Fark altı. Mayıs'ta Allah'ın izniyle.
Fark altı değil. Fark yedi. İkili avaraj var. Fark yedi.
Tam fark yedi.
Fark yedi.
Fark yedi. Allah'ın izniyle Mayıs'ta
Hava soğuk, hava soğuk ama biz çok sıcağız. Topçularımızı yormadık. Sakin sakin, rahat rahat antrenman maçımızı yaptık. Şampiyonluğumuzu bu soğuk havada aldık. Bundan sonra yata yata maçlarımızı izleyeceğiz. Her zaman her yerde en büyük cimbom.
Bence karşılıklı olarak kötü oynanan bir maçtı. Ee, Lemina'nın U E F A'da olmamasını bir kez daha anlayamadık mesela bu maçta. Ama genel olarak yine aramızdaki puan farkını koruduğumuz için mutluyuz.
Ee, bu takım bu sene söke söke şampiyon olacak, onu da söyleyeyim. Ee, bu arada getirdikleri hakem de Fenerbahçeliymiş, onu da bir kez daha gördük. Boş boşuna Acunılıcalı yabancı hakem diye e, ısrar etmemiş. Bütün kararlar hep Fenerbahçe lehine oldu. El vardı, görmedi. Kartların hiçbirini çıkarmadı. Sahanın kenarından izleyen biri olarak çıplak gözle ben gördüysem hakemin de hayli hayli görebileceğini düşünüyorum. Ama hiçbirini görmediyse bunda bir kasıt arıyorum. Bile isteye hakkımızı yediler yani. Ama tamam, biz de sahada çok kötü değildik, şey, iyi değildik, onu da kabul ediyorum yani şimdi. Ama yine de hakkımızın yendiğini düşünüyorum maçta.
Şöyle söyleyeyim abi, ben e, dün e, buzda kayarak ayağım çatlak bir şekilde stada geldim. Acım ola ola stada geldim sadece biz Fener'i yenebilmek adına ve o yapı denilen, anladım, farklı bir şekilde konuşan olayları atlatmak için. Ama henüz bunu başaramıyor Okanburuk. Osimhen'i çıkartıyor. Yani biz bu maçı rahat iki sıfır üç sıfır yenmemiz gerekirken bu şekilde bir beraberlikte ayrılıyoruz. Bu şekilde geldim, yazık. Okanburuk gitsin, Arda Turan gelsin abi. Bu kadar diyorum.
Bu kadar her şeye faul, her bir temasa faul çağırırsa zaten algı yapıyorlardı. Sıkıntı yok. Biz bu sene yine şampiyonuz.
Bak, bu futbolcular ne zaman kaliteleştikçe derbilerin ateşi o kadar düşüyor. Adamlar milyonluk adamlar, bir tane isabetli şut yok ya. Bir tane isabetli şut yok. Böyle bir şey olabilir mi abicim ya? Adam Galatasaray'ın ilk şutu, isabetli şutu, Lemina pas verdi kaleciye, dakika altmış beş. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi iğrenç maçtı. İki takım da birbirinden korkarak oynadı. İğrençti maç. Daha da bir şey diyemiyorum.
Bundan sonra ligi de bitirsek, bütün maçlarımızı alsak da Okan Buruk'la devam edilmez. Bu kadar basit.
Ben ailemden gizledim, maça geldim. Totem için bıyık bıraktım, şey yaptım. Hiçbiri işe yaramadı. Çok kötü bir futboldu. Fener de iyi oynamadı ama biz onlardan daha da kötüydük. Lemina olmasa bugün üç sıfır dört sıfır bitecek bir maçtı belki de. Sene sonu Okan Buruk'la yolların ayrılması gerektiğini düşünüyorum. İyi akşamlar.
Ee, yenemedik ama yenilmedik de. Daha mağlubiyetimiz yok ligde. Bu ligin hala lideriyiz. Şampiyon sene sonunda inşallah.
Bu meşale atanlara ne oluyor? Meşale, meşaleyi nasıl içeri sokuyorlar? A- Aşağıda insanlar yanıyor. Orada bizim merdiven boşluğuna şu kadar bir adım attık diye gü- güvenlikçi geliyor. Yani böyle ha- hani Passolig davası var. Onları onlara serbest mi her şey? Aşağıda çocuk çocuk e, kafasına meşale yağıyor. Avrupa'dan geliyorum. Yani Avrupa'da yani onu, orayı hemen boşaltırlar.
Maç iyiydi ya. Genelde iyiydi ama atamadık. Gol atamadık. Olmadı. İyi. altı puanı koruduk yani, gene iyi.
Bu beraberlik Galatasaray'ı şampiyon yapar mı?
Yapar tabii, yapar tabii. Niye? Devam ediyoruz. yirmi yirmi beş maçtır kaybetmiyoruz yani.
Ama çok zorlu bir fikstür var Galatasaray'ın önünde.
Evet öyle ama inşallah kazanırız yani. İyi o, iyi. Gene de iyi, güzel.
İnşallah zaten şampiyon belli Galatasaray. İnşallah şampiyon olacağız. Bunlar yani çok Yani çok heveslenmiş bunlar yani. Geçen maç yani daha üç bir yendik. Şimdi de bizi yenemediler evimizde. Hala yani boş boş konuşuyorlar.
Nasıl maç?
Bence güzel maçtı. Günün sonunda formsuz bir Galatasaray, Galatasaray vardı ve puan farkı yediye çıktı. Ama ben bir noktaya değinmek istiyorum. Bugün otuz iki bin polis geldi. Ve ben buraya gelene kadar altı kere arandım. Ama Fenerbahçe taraftarlarından bize on tane şey atıldı, meşale atıldı. Yani bu güvenlik sadece bize mi işliyor?
Valla kazanmamız gerekiyordu. Az önceki arkadaşa katılıyorum abi. Okan Hoca değişiklikleri çok geç yapıyor. Yani hep yetmiş, altmış beş, yetmiş. Yani üzgünüz ama sezon sonu şampiyonuz.
Bir şey söyleyeceğim, özür diliyorum. Lütfen Acunılıcalı bir sene hazırlansın. Seneye hakem olarak kendisi çıkabilir mi? Çok özür diliyorum. Acun Bey iyi akşamlar.
Üç tane hazır, isim söylemeyeceğim. Üç tane hazır olmayan oyuncumuz var. Bunlar tamamlandığı zaman bu takım asla yenilmez bir haldir. on ikide on iki yapar, şampiyon olur. O üç topçu, isim söylemiyorum, kendilerini çok iyi biliyorlar.
Ya burada bütün Fenerbahçe taraftarlarına seslen. Hani bize altı tane, yedi tane, on tane atıyordunuz. Ne oldu? Sadece konuşuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Acun'u, Ali Koç'u arkanıza almışsınız. Başka hiçbir şey yok. Arka...
Transilvanya'dan hakem getir. Acun! Gördün mü?
Abi bağırma.
Transilvanya'dan getir o hakemi. Şampiyon Cimbom.
Bu, bu işler oynamakla oynuyor. Bu işler futbol oynamakla oynuyor. Öyle arkalarda kalemle çizilmeyle olmuyor. Yani geleceksin, yürekli oynayacaksın. Gidip sizi üç bir yendik. Yetmedi mi size? Artık ayıp. Evinizde oturun.
Hakemler yerinde olsam bu hafta bir kere maça çıkmazdım bence, çünkü hakemler için yapılmış çok çok büyük bir terbiyesizlik var burada. Yabancı hakemin getirilmesi ne demek? Biz bu kadar aciz bir...
Sizce hakemler getirmedi mi bu noktaya?
Vallahi hakemler getirdi ya da getirmedi. Bu zamana kadar bu hakemler yönetiyordu. Bu zamana kadar bu hakemlerle beraber ilerledik. Ne oldu da bu zamandan sonra yabancı bir hakem? Diğer takımlar, affedersiniz, özür dileyerek söylüyorum ama enayi mi ne bileyim e, Göztepe'si, Trabzon'u, Beşiktaş'ı falan e, diğer farklı takımlar. Onlara niye yabancı hakem yok? E şimdi onlar yabancı hakem isterse ne olacak sizce? Bitecek bütün hakemler. Artık Türk Ligi'ni yabancı hakemler mi yönetecek? Bence böyle bir şey çok saçma. Ben bütün hakemleri bir maçta olsa, bir hafta da olsa maça çıkmamaya davet ediyorum.
Siz Türk hakemlerinden memnun muydunuz?
Ben Türk hakemlerinden memnun değildim. Ama ne yapılırsa yapılsın, ne yanlış yapılırsa yapılsın, kol kırılır, yen içinde kalır.
Ali Bey, Acun Bey neredesiniz? Nerede? Hakem getirdiniz, yenemediniz. Şampiyon Cimbom! Bizi didik didik arıyorlar. Bu Fenerliler bu meşaleleri nasıl sokuyor içeriye? Bu yönetim niye buna el atmıyor? Orada bir sürü taraftar yandı. Niye kimse buna el atmıyor? Bizi burada didik didik aradılar. Sanki harp varmış gibi bütün şeyi kuvveti buraya yıktılar. Ayıptır ya, ayıptır.
Maç iyiydi. Fenerbahçe'ye puan kaybettirmedik.
Ee, ikili avarajda da öndeyiz. Artık e, bu saatten sonra Fenerbahçe'ye geçmiş olsun deriz. Şampiyonluk bizim. Ama Fenerbahçe taraftarının da takım oyuncuları şunu söylemek istiyorum. Yani bir etik davranış değildi. Son çıkarken yaptıkları bağırma, çağırma, hareketler şunlar. Özellikle İrfan Can kaleci hiç yakıştıramadım yaptığı hareketleri. Yani tercihi halka bırakıyorum. T F F'yi de yönetime çağırıyorum.
Vallahi güzel değildi ya, sıfır sıfır. Pek keyif almadık yani. Gömmemiz lazımdı arkadaşları buraya da. Neyse yine şampiyon biziz ya.
Bu sonuç şampiyon yapar mı Galatasaray'ı?
Yapar yapar. Her türlü yapar. Beşinci yıldızı takarız.
Arkadaşın dediği gibi kısırdı ama bir puan yetti bize. beş yıl daha beklesinler. Psikolojik üstünlük de bize geçti. Kesinlikle şampiyonuz. Buradan Almanya, Mannheim'e, e, gurbet ellere selamlar.
Ali Koç'a rağmen, Acun'a rağmen, yabancı hakemlerine rağmen biz yine e, avantajlıyız. yedi, yedi puan farkla öndeyiz biz. Hiç şeye gerek yok.
Bu skor Galatasaray'ı şampiyon yapar mı?
Yapacak tabii. Biz şampiyonuz. Biz sekiz puan gerilerden, on bir puan gerilerden geldik, şampiyon olduk. Bu hiçbir şey değil. Biz yine hiç şeye gerek yok. Sıkıntıya gerek yok. Biz şampiyonuz.
Okan Buruk'un artık bir veda etme zamanı geldi. Umarım Arda Hoca gelir. Fatih Baba gelsin. Ama Okan Hoca sağ olsun şampiyon etti. Ama artık veda edelim seve seve. En büyük cimbom.
Ben Kahramanmaraş'tan geliyorum. Benim e, altı sene sonra ikinci maçım. O maç yine sıfır sıfır bitmişti. Falcao offside'dan golü olmuştu. E, iptal olmuştu. Yani ileriyle bağlantıyı sağlayamıyoruz. İnşallah şu parçalayan yüz milyonluk bir Osimhen'e yani gol attırmamız lazım. Hani olmuyor. Adama top getiremiyoruz. İnşallah Okan Hoca bunu bir çözüm bulur. Bizi de iki senedir yani şampiyon yapıyor sağ olsun. Ama sen, sezon sonu Okan Buruk'u gönderip Arda Turan'ı ve Arda Turan'ı getirmemiz lazım. Sene sonu şampiyonuz. beşinci yıldız takacağız inşallah. yirmi beş şampiyonluğumuzu alacağız.
Yani ben bir dikkat ettim. Bu statta karşı Fenerbahçe'ye şansımız yok. Deplasmanda galibiyetten başka bir şeyimiz yok bizim. Yani burada galibiyet beklemeyeceğiz. Gerçekten şans tutmuyor yani. Kadıköy'de nasıl yirmi sene yirmi beş sene yenemedik? Artık hobi burada başladı. Kadıköy'deki içimiz rahat olsun. Ben bugün bir de şunu fark ettim. Türkiye tarihine en pahalı yapılan iki transfer. Biri ennesyri, biri Sara. Gerçekten bunlara verilen para yazıklar olsun. Bugün iki buçuk milyon euro aldığımız Lemina Galatasaray'ı kurtardı. Fenerbahçe'nin maliyetsiz aldığı Skriniar, Yusuf. Bugün de onlar kendi takımını kurtardı. Yani Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin bu kadar yani güzüme harcamalarına inanamıyorum. yirmi milyon euro verilen ennesyri bugün hiçbir şey yapmadı. Sara beklentimiz de adamdı. on numara oynadı. Hiçbir takıma katkısı yok. Ama bugün burada en azından yenilmedik. altı puan öndeyiz. Biz inanıyoruz bu sene gerçek beş yıldız takacağız. Takımımızın arkasındayız. Okan Hocam'dan son bir isteğim var. Hocam bu sene şampiyon yap. beş yıldız tak git. Sen de heykelini dikelim buraya. Biz her zaman arkandayız. Galatasaray camiası olarak. Bizim stada bugün maçta elli iki bin kişi vardı. Ama bugün bizim Alanya Spor'la Fenerbahçe oynadığımız maç arasında hiç fark yok. Bu stat kupa maçına tıktım tıktım. Herhangi bir lig maçına tıktım tıktım. Takımımıza güveniyoruz. Tekrar söylüyoruz. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz.
İyiler mutlaka kazanır. Bugün biz takım olarak kazanmadık, evet. Ama burada e, altı puan farkı biz dokuza çıkarttık. İkili avarajdan dolayı.
Geçen maç Torreira yerde yatıyor diyorlardı. İrfan Can'dan tutun Dzeko'ya, Dzeko'dan tutun Fred'e kadar hiçbiri yerden kalkmadı. Niye? Yabancı hakem desteği oldu. Yabancı hakem de bitti. Bundan sonraki amaçları ne? Bir de onu söyleyeyim. Yabancı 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 seyirci getirelim buraya. Yabancı seyirci yapalım.
Siz önceki hakemlerden memnun muydunuz, Türk hakemlerinden?
Ali Koç'un bir açıklaması vardı, hatırlarsınız. Türk hakemlerine güveniyorum. Hakemler de insandır, hata yapabilir diyen bir Ali Koç vardı. O zaman da Kulüpler Birliği Başkanıydı. Bugün de Kulüpler Birliği Başkanı. O sözünü de yedi. Türk hakemlerine güveniyoruz. Diyorlar ki e, Hulusi Belge'ye e, M H K'yı eleştiriyor musunuz? Yok diyor, biz M H K'dan memnunuz. E, niye yabancı hakem getirdiniz? Artı. Maçın dördüncü hakemi kimdi?
Kadir Sağlam.
Kadir Sağlam değil mi? Bu hakem sakatlansaydı maçı kim yönetecekti?
Kadir Sağlam.
E, geçmiş olsun abicim. O zaman sen bu hakem boşuna yere getirdin buraya.
Vallahi maç güzeldi. Federasyonu tebrik ediyoruz. Güzel organize olmuşlar. Ayrıyetten e, buradan e, emniyet güçleri sağ olsunlar. Her maçta böyle her yerde arama istiyoruz. Bir sözüm de buradan Okan Buruk'a, Barış Alper Yılmaz yetti artık. Yani yetti yani. Biraz dinlendir. on kişi oynuyoruz her maçta. Okanburuk yeter artık.
Federasyonu ve yabancı hakemler düşüncesinde olanlar, düşüncesinde olanları ve federasyon ve yabancı hakemi de yenmiş olduk.
Federasyon, federasyon, federasyon.
Böylece yani onlara yenilmedik. Ama her imkan onlarda olduğu halde biz kazandık sayılır. Ee, fark puanımızı da koruduk. Ama on sekiz civarında bolca şut atılmasını, ona çalışılmasını istiyoruz. on sekizin içerisinde paslaşılması niçin?
Bravo, bravo.
Niçin on sekize giriliyor?
Bravo, doğru. Doğru.
Niçin paylaşılıyor?
Doğru, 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 doğru.
Paslaşılıyor. Neden?
Lemina, abi Lemina olmasaydı mümkün değil.
yirmi, yirmi şut atsın,
Lemina olmasaydı var ya bu takım gerçekten yenebilirdi.
yirmi şut atsın beş gol olur. on beş şut atsın üç gol olur.
Lemina olmasaydı yenilirdi. Net yenilirdi.
on sekiz civarında şutlar.
Yok, yok.
Herkesi yendik bugün. Federasyonu ve yabancı hakemleri ve hepsini. O düşüncede olanların hepsini. Gördük ki bizi yenemiyorlar.
Ya biz biz Avrupa'dan geldik. Şurada vallahi üzgünüm. elli bin tane taraftar full doldurduk stadı da.
Bravo, bravo.
Maşallah herkes de elinden geleni yaptı.
Yaptık, yaptık, yaptık.
Ama bugün Lemina gibi şu iki üç oyuncu oynasaydı bu maç böyle olmazdı.
Bravo. Yenerdik değil mi?
Ha üzüldüğüm bir şey daha var. Yabancı hakem cart curt falan.
Buyur.
Gördük yabancı hakeminizi.
Buyur, buyur.
Gördük. İki tane el pozisyonunu vermedi. Gördük yabancı hakeminizi. Ha değişmeyecek tek bir şey var. Bunu aklınıza sokun. Şampiyon Galatasaray.
İzmir'den geldim. Gerçekten İzmir'den geldim. Hava çok soğuk ama gerçekten Galatasaray için değer. Ama Galatasaray'da etki, yani etkisi elemanlar olarak söyleyeceğim şeyler var. Barış Alper kaç haftadan beri futbol oynamıyor. Açık konuşayım buradan.
Evet.
Açık konuşayım buradan. Sara ne oldu bilmiyorum. Acaba transfer teklifi mi geldi, kafan karıştı? Anlamıyorum ama bilmiyorum. Gerçekten bu Galatasaray yapıya da, Acun'a da, Ali Koç'a da kim ne gelirse gelsin önüne geçemez.
Genç o da.
Allah'ın izniyle, Rabbimin sayesiyle biz şampiyon olacağız. Beşinci yıldız takacağız. Buradan bütün Kanaryalara da, Beşiktaşlara da, herkese de geçmiş olsun diyorum. Şampiyon Galatasaray.
Herkes Muslera'yı eleştirdi. Evet. Herkes eleştirdi ama Muslera ne kadar büyük kaleci olduğunu herkes gördü. Burada tabii İnşallah, inşallah bir puan iyidir.
Belki de o kurtarış şampiyonluğu getirecek.
Yenemiyorsan yenilmeyeceksin.